Bu örgütün tavır, tarz, davranış, hareket, amaç ve saik göz önünde bulundurulduğunda bu tamamen bir FETÖ organizasyonu, bir FETÖ projesidir. Bunu iddianameyi okuyan herkes görür. Herkes şu iddianameyi okuduğu zaman görür. Çünkü bunların FETÖ'nün, FETÖ'yü, FETÖ, terör örgütü mensuplarını, kriptolarını, şunları bunları e, kurtaracak güya devletin elinden, hükümetin elinden, yargının elinden kurtaracak tek ümitleri buydu. Ekrem İmamoğlu e, aracılığıyla onun üzerinden bir örgüt kuralım, e, onu biz yönetelim, yönlendirelim, efendim onu da e, işin içine koyalım. Önce önce İstanbul İl Başkanlığı'nı, sonra İstanbul Belediye Başkanlığı'nı, daha sonra C H P Partisi'ni ele geçirelim.